Merhabalar. Eğer buzdolabınız rahatsız edici bir şekilde sesli çalışıyorsa, tek malzemeyle kolayca kendiniz tamir edebilirsiniz. Bu sorunun giderilmesi için yüksek masraflar yapmanıza gerek yok. İşleme başlamadan önce mutlaka fişi prizden çektiğinizden emin olun. Arka kapağı söktükten sonra kabaca temizlik yapıyoruz. Daha sonra görüldüğü gibi buzdolabı fanını bulunduğu yerden yukarı doğru çekerek çıkartıyoruz. Elektrik kablosunu da klipsin yanlarındaki tırnaklara basarak çıkartıyoruz. Evet, motor ve fanımız bu. Bu fanın bağlı bulunduğu mildeki ve motordaki yağ işlevini yitirdiği için ses yapıyordu. Bu düzeneyi söküp yağladıktan sonra sorun ortadan kalkacaktır. Pervane ve motor üzerindeki tozu bir bez yardımı ile güzelce temizliyoruz ve motor üzerinde bulunan iki adet vidayı uygun bir tornavida ile söküyoruz. Düzeneyi ayırmadan önce birleştirirken ters takmamak adına üst tarafını kalem yardımıyla çiziyoruz. Tekrar birleştirirken bu çizgiler aynı hizada olmalı. Böylece elimizde üç parça oluyor. Söktüğümüz parçaları bir peçete yardımıyla hiç yağ kalıntısı olmayacak şekilde temizliyoruz. Önceki yağdan kalıntı ve tortu kalmamalı. Muhtemelen herkesin evinde bulunan bu yağlayıcı önemli. Burada özellikle belirtmeliyim ki, akışkanlığı yüksek olan ince makine yağı gibi maddeler olmaz. Sıvı gres ya da yapı marketlerden kolaylıkla bulabileceğiniz bu pas çözücü ve yağlayıcı idealdir. Ayrıca daha sonra bunu evinizde ve aracınızda birçok işlemde kullanabilirsiniz. Ayırdığımız bu parçaları yağlayıcı ile videodaki gibi yağlıyoruz. En son yağ fazla gelmişse peçeteyle fazlasını silebilirsiniz. Yapacağımız işlem bu kadar basit. Yağsız kalan parçaları yağladıktan sonra artık montaj işlemine geçebiliriz. Sökerken yaptığımız işlemlerin tam tersini yaparak işimiz bitiyor. Montajın tamamını doğru bir şekilde yapabilmeniz için videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Eğer bu videodaki anlatılanlarla sorununuz çözüldüyse ne mutlu bana. Emin olun parça değişimi gibi bir masraftan kurtulmuş oldunuz. Sağlıcakla kalın.